25 Kasım Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Mücadele Günü nedeniyle üyelerimizle bir araya gelmiş bulunmaktayız. 2 yıl önce tam da bugünlerde Bilecik merkezde kadın cinayeti yaşandı. İlimizde kadın cinayeti yaşayan illerden biri oldu. Cemile Nur Duman eşinden ayrılmak üzere boşanma davası sürerken tam adliyenin önünde mahkeme çıkışında eşi tarafından katledildi. O gün hem kendisi hem babasının öldürüldüğü, şiddete kurban olan Cemile Nur Duman'ı ölüm yıl dönümünde saygıyla ve rahmetle anıyoruz. Bundan sonra hiçbir kadının şiddete kurban olmamasını temenni ediyoruz. Her türlü erkek şiddetine karşı dayanışmamızı büyütmek, şiddete uğrayan kişinin diline, dinine, kıyafetine, ırkına, medeni durumuna, vatandaş olup olmamasına, sınıfına, cinsiyet kimliğine göre ayrıştırılmasına izin vermemek için mücadeleden asla vazgeçmeyeceğiz. Ve bundan sonra da daha eşit, daha özgür günleri birlikte var edeceğiz. Kadının gücü ve varlığının kıymetini bilerek dini, dili, siyasi görüşü ya da dış görünüşü ayırt etmeden birlik olmak zorundayız. Öyle ki bazen kadının kadına yaptığı psikolojik baskılar da mevcut. Kadın güçlüyse, kendi başına birçok işte başarı gösteriyorsa, farklı bir görüşe sahipse veya farklı bir giyim tercihi varsa bunun gibi nedenlerle ayrım yapılabiliyor veya sert eleştirilere de maruz kalabiliyor. Her kim tarafından, ne sebeple olursa olsun her türlü şiddetin karşısındayız. Yalnızca 25 Kasım Kadına Yönelik Şiddetle Mücadele Günü'nde değil, her zaman, her koşulda Bilecik Anadolu Kadınları Derneğimiz olarak kadınlarımızın yanındayız. Ve kadına şiddete hayır, sevgi ve hoşgörüye evet diyoruz. Yaşasın kadın dayanışması. Yaşasın kadın dayanışması.